Koç, bugün enerjik ve cesur bir ruh hali içindesiniz. Hedeflerinize ulaşma konusunda daha istekli ve kararlısınız. İş hayatında yeni projelere adım atmak ya da önemli kararlar almak için uygun bir gün. Aile ilişkilerinizde de destekleyici bir tavır sergileyebilirsiniz. Akşam saatlerinde hobilerinize ya da sevdiklerinize zaman ayırarak günü keyifli bir şekilde sonlandırabilirsiniz. Boğa, kendinizi geliştirmek adına güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Eğitim, seyahat veya yeni bir bilgi edinme isteğiniz artabilir. İş hayatında bazı önemli kararlar almanız gerekebilir. Detaylara dikkat ederek ilerlemek size fayda sağlayacak. Aşk hayatında ise partnerinizle daha derin bir bağ kurabilir. Duygusal anlamda birbirinizi destekleyebilirsiniz. Akşam saatlerinde rahatlamaya özen gösterin. İkizler, finansal konularda fırsatlarla dolu bir gün olabilir. Harcamalarınıza dikkat ederek, gelecekteki yatırımlarınız için planlar yapabilirsiniz. İş hayatında sorumluluklar artabilir, ancak disiplinli çalışmanız sayesinde başarıya ulaşabilirsiniz. Sosyal çevrenizden alacağınız destekle kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Akşam saatlerinde arkadaşlarınızla vakit geçirmek enerjinizi yenileyebilir. Yengeç, ilişkilerinizde derin bir bağ kurma arzusu içinde olabilirsiniz. Partnerinizle veya sevdiklerinizle paylaşımlarınızı artırarak, duygusal olarak daha yakın hissedebilirsiniz. İş hayatında işbirliği ve takım çalışması önem kazanacak. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek için çevrenizle uyum içinde hareket etmeniz faydalı olacak. Akşam saatlerinde kendinizi ödüllendirerek dinlenmeye zaman ayırın. Aslan, bugün günlük rutinlerinizde ve iş hayatınızda verimli bir gün geçirmeniz mümkün. Yeni projelere başlamak ya da mevcut işleri tamamlamak için enerjiniz yüksek. Sağlığınıza dikkat etmeyi ihmal etmeyin, düzenli bir egzersiz rutini oluşturabilirsiniz. Aşk hayatında ise partnerinizle birlikte yapacağınız bir etkinlik ilişkinizi daha keyifli hale getirebilir. Başak, yaratıcı yönünüzün öne çıkacağı bir gün sizi bekliyor. Hobilerinize daha fazla zaman ayırarak kendinizi ifade etme fırsatı bulabilirsiniz. İş hayatında ise yenilikçi fikirlerle öne çıkabilirsiniz. Bu fikirler gelecekteki projelerinizde başarılı olmanıza katkı sağlayacak. Aşk hayatında sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Akşam saatlerinde sevdiklerinizle bir araya gelmek enerjinizi tazeleyecek. Terazi, ev ve aile konuları ön planda olacak. Aile bireyleriyle daha fazla vakit geçirmek ve evde yapacağınız düzenlemelerle huzur bulmak isteyebilirsiniz. İş hayatında ise bir süredir beklediğiniz bir gelişme yaşanabilir, bu durum motivasyonunuzu artıracak. Aşk hayatında sakin ve yapıcı bir tavır sergileyerek ilişkilerinizi sağlamlaştırabilirsiniz. Akşam saatlerinde evde rahatlatıcı bir ortam yaratın. Akrep, bugün iletişim becerilerinizin öne çıkacağı bir gün.
İş hayatında yapacağınız görüşmelerde kendinizi güçlü bir şekilde ifade edebilirsiniz. Yakın çevrenizle olan ilişkilerinizde ise pozitif bir etki yaratacaksınız. Aşk hayatında partnerinizle daha derin bir bağ kurma şansı bulabilirsiniz. Akşam saatlerinde bir kitap okuyarak ya da film izleyerek rahatlamak iyi gelecektir. Yay, finansal konulara odaklanarak bütçenizi gözden geçirmek isteyebilirsiniz. İş hayatında ise yeni fırsatlar ve projeler gündeme gelebilir, risk almaktan çekinmeyin. Aşk hayatında ise partnerinizle aranızdaki güveni güçlendirecek paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Akşam saatlerinde kendinize vakit ayırarak, hobilerinizle ilgilenmek sizi mutlu edecek. Oğlak, bugün kendinize ve kişisel hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapmak için güçlü bir motivasyon hissedeceksiniz. İş hayatında yaratıcı projelerle öne çıkabilir ve önemli kararlar alabilirsiniz. Aşk hayatında ise partnerinizle birlikte gelecek planları yapmak ilişkinizi daha sağlam hale getirebilir. Akşam saatlerinde rahatlatıcı bir aktivite ile günü sonlandırın. Kova, bugün içsel huzurunuzu bulmak için kendinize vakit ayırma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Meditasyon veya doğada vakit geçirmek ruhunuza iyi gelecektir. İş hayatında ise sezgilerinizin güçlü olduğunu fark edebilirsiniz, bu da önemli kararlar almanıza yardımcı olacak. Aşk hayatında duygusal bağlarınızın güçlendiğini hissedebilirsiniz. Akşam saatlerinde sakin bir ortamda kendinizi dinlendirin. Balık, sosyal çevrenizle iletişiminiz güçlü olacak. Arkadaşlarınızla veya grup aktivitelerinde yer almak size enerji verebilir. İş hayatında işbirliği yaparak daha verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Aşk hayatında yeni tanışmalar veya ilişkinizde derinleşme süreci yaşayabilirsiniz. Akşam saatlerinde sevdiklerinizle bir arada olmak huzur verecek.